Zdravo. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, neşeniz, huzurunuz, keyfiniz yerindedir. Bugün sizlerle birlikte doğru manifest nasıl yapılır? Ya biz neyi eksik yapıyoruz? Ne demek bu manifest? Olumlama ne demek? Yoksa biz kendimizi hipnoz mu ediyoruz? Aslında her şeyin aslındasını öğreneceğiz. Bu videoyu kapattığınızda evet ya diyeceğiz. <laughs> Ben bunu dedim. Bu anlatacaklarımı fark ettiğimde. Bugün sizlere Hırvatça merhaba dedim. Bir diğer bildirimim, ben bu videoyu uzun zamandır atmaya çalışıyorum. Galiba Haziran'dan beri. Ama silindi bir kazara ve tam ne dediğimi hatırlamıyorum. Hatırladığım kadarını yazdım. O çok uzun bir videoydu. Maalesef çok çok deftere bakacağım. Bu da uzun olmasın diye. Bir diğer bilgilendirmem de <laughs> ya ışığı ne yaparsam yapayım o şeyi yansımayı halledemedim. Böyle iyi gibi. Başlıyoruz. Önce bir 3 maddeyle giriş yapacağım. 1. Hisset. Aman Allah'ım. Nasıl? Nasılını anlatacağım. Hiç kimse bunu anlatmıyor ya. Ben anlatacağım. Yap. İsteme, ol. Nasıl? Anlatacağım. İstediğini değil, olduğunu çekersin. Çekmek mi? Hani istemiyorduk. Çekmek o zaman tamam, anlatıyorum. İstediğin şey olduğunda ne hissedeceğini kendine bir itiraf eder misin? Hissetmek, nasıl hissederiz? İşte böyle. <clears throat> Hemen anlatıyorum. Mesela bir telefonum var, sahip <laughs> örnek onu. Buna sahip oldum. İtiraf et kendine. İlk 2, 3, 4 gün sevinçlisin. Sonra bu sana normal gelecek. Ama sen olduğundaki gerçek hissinin sadece o bir günlük sevinç olduğunu zannediyorsun. Yani kendine itiraf etmiyorsun arkadaşım, kandırıyorsun kendini. Hayır. Bunun daha sonra normalleşeceğini, senin için bugün, dün, ertesi gün hissettiğin hislerle paralel bir his olacağını önce bir anla, kendine itiraf et. Daha sonra bulduğun o gerçek hissi yaptığın çalışmalarda al ve kullan. Gerçek hissin heyecan değil. O kadar fazla insan var ki istediği şey olduğunda sevinemeyen ama sevineceğini düşünüyor. Düşüncelerle değil, kanıtlarla neyi yaptığında insanlar olumlu sonuca ulaşmış Bunun verileriyle, bunun datalarını alarak, analizlerle, kendi hayatımda şunun bunu tecrübesiyle biz bunu dinleyerek yapmalıyız bu şekilde. Çünkü hepimiz aynı yerden geliyoruz ve olan sistem hepimiz için aynı işliyor. Bu yüzden dışarıdaki bunu kullananların amacı, sonucu, ne yaptığı bizim için önemli. Burayı anladık değil mi? Gerçekten ne hissedeceğini kendine itiraf et. Bakın bu gerçekten kolay değil. Anlatacağım hiçbir şey kolay değil. Ama bu kadar. <laughs> Şimdi istemiyoruz. İkincisi yap demiştim. İsteme, yap. Nasıl? Şimdi mesela iPhone 11. Benim iPhone 11'im var. Peki ben bir iPhone 11 ister miyim? Var çünkü. Yani istemiyoruz. Neden? Çünkü sende olan bir şeyi istemezsin ki. İstediğin zaman da o şey sende olmuyor demek. Peki istemiyoruz ne demek? Yokluk frekansı. Peki burada bir kovalama var. Peki bizim kovaladığımız şey bize nasıl gelebilir? Fizik kanununa aykırı. Bu yüzden kovalamıyoruz. Bu yüzden yokluk frekansı yaymıyoruz. Bu yüzden istemiyoruz. Bunu şu şekilde çözebilirsiniz. Ben öyle çözdüm. Araba ve araba aldığımızda, bindiğinizde, sürdüğünüzde his. Böyle düşünün. Ya da işte evlenmek. Evlenmek istiyor insanlar. Evli olmak, evli olan işte Ayşe'nin hissi. Bir sayı verelim. 5, 3. Araba ve araba olan benim hissim. Şimdi 5 artı 3, 8. Peki 3 artı 5 <clears throat> eşittir 8. Özür dilerim, biraz rahatsızım. O zaman yer değiştirsene. Tersine bilmem bir şey kanunu falan filan bir sürü zibilyon farklı farklı isim takıyorlar bunlara. Hepsinin özünde bizim şuramızı kullanmayı, buranın işleyişini öğrenmek var aslında. Gerçekten biz kendimizi hipnoz ediyoruz. Meditasyonlar, şunlar bunlar, olumlamalar, yani hepsi biz buraya kodluyoruz. Hani böyle illüzyonik ya da mistik bir şey yok ortada. Biz kendimizi keşfediyoruz. Organımızın nasıl çalıştığını keşfediyoruz. Ben hem fiziği savunup hem bunları reddedenleri çok gülüyorum bu yüzden. Neyse, konumuza geri dönüyoruz. Tersine yasası diyorlar buna. İşte her şeye bir isim koyuyorlar, pazarlama. Tamam, bunu illa kafanda tutmak istiyorsan koy isim tersine yasası. 5 ile 3'ü değil, 3 ile 5'i topla. Çünkü şimdi şöyle, önce hisset, sonra al. Şimdi normalde nasıl işliyor zihin? Önce onu alacaksın, sonra onu aldığında o hisse gireceksin ve hissedeceksin değil mi? Hani aldığında hissedersin zaten.
Ama önce hissedersen eğer o zaman da alabilirsin. Şöyle düşün. Kazak ve pantolon. İster önce kazağını sonra pantolonunu giy, ister önce pantolonunu sonra kazağını giy. Bir şey fark eder mi? Hayır, fark etmez. Ama ikisini de giymeden evden çıkamazsın. Yani eğer sen o arabayı aldığında öyle hissedemiyorsan hiçbir manası yok ya. Heh. Yani önce hissedebilirsin sonra alabilmek için. Hem bunu yapabilme gücümüzün olduğunu bilincinde olmalıyız. Hem de beklenti içine girmeden bunu yapmalıyız. Yani bunu yapabilirsek o kadar sihirliyiz ki aslında. Yani bizim algımızın çok dışında bir varlığız. Çünkü biz sonsuzluğa sınırlar çiziyoruz. Bu cümleyi hep söylüyorum. Çünkü biz 3D dünyada, madde aleminde yaşıyoruz ve algılayabilmemiz için bir şeyleri böyle sıkıştırmamız gerekiyor. Basitleştirmemiz gerekiyor. Maddeleştirmemiz gerekiyor. Absolutely. Ben şimdi şu yazdığım şeyleri bir çizeyim, yoksa üstüne tekrar tekrar geçeceğim. Geçmeyeyim. Ya özetle önce ve sonra yapacağın şeyler eşit. Bunları eşitle. Dedim ya, ikisini de giymeden evden çıkamazsın sonuçta. İster onu giy önce, ister diğerini. Şimdi yapmak dedik. Bu ne demek? Mış gibi yapmak var ya. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Kandırıyorlar sizi. Mış gibi yaptığını bilinçli zihin algılayacak ve sana o kadar çok ret verecek ki sen artık o bilinçaltını hayalle gerçeğe ayıramama inancını falan böyle yok yok inancın gidecek. O yüzden mış gibi yapma. Ol. Nasıl? CEO olmak istiyorsun mesela. O zaman erken uyanacaksın. CEO olmak istiyorsun mesela, o örnekten gidelim. O zaman işte dolabında kumaş pantolonlar olmalı. CEO olmak istiyorsun mesela. O işte atıyorum CEO olan Nurgül asla işte turuncu bir kazak giymez. O zaman dolabında turuncu bir kazak olmayacak. Yani bunlar küçük görünüyor ama çok büyük şeyler arkadaşlar. Bunlar sizin kodlama sisteminiz. Herkes kendine uydurabilir bunu. Nasıl inanıyorsan öyle yapabilirsin. Ama bu bir örnek. Yani senin o mesela bir versiyonunu istiyorsun. İşte sevgili istiyor mesela işte insanlar. Sevgilisi olan sen. O sevgili bulma app'lerinde geziyor musun? Neden gezeyim ki, sevgilim var. Mesela param yok ama yoga dersine gitmek istiyorum diyelim. Bence yoga dersine gidersen o para sana gelir. Nasıl? Ya sen bir git, ücretsiz dersler var, oradan birisi çıkar, burs verir, bir şey olur. Sonsuz tane ihtimal var. 3-5 tanesini düşünüp tamam olmaz deyip oturuyoruz. 10 tanesini düşünsek diyoruz ki bütün seçenekleri buldum, hiçbiri olmadı, denedim, tamam oturuyoruz. Hayır. Sonsuzluk diye bir şey var. Biz bunu algılayamıyoruz. O yüzden biraz işi bırakman gerekiyor. İnanman gerekiyor.
Yani mış gibi yapmıyoruz arkadaşlar. Direkt o oluyoruz. Mesela işte sevgiliden devam edeyim. İşte sevgilim olunca işte birlikte Yalın konserine gitmek istiyorum. Sen bir Yalın konserine tek başına bir git, sevgilin yokken git. Neden sevgilin olduğunda her yere onunla mı gideceksin? Hayır. Mesela işte sevgilimle spor salonunda şu pozlar vermek istiyorum var ya, çok meşhur. Yahu zaten sevgilin olduğunda her spora onunla gitmeyeceksin ki. Sevgilim var hissiyle de o spor salonuna gidebilirsin. Yani ben şunu anlamıyorum. Belki de sevgilini spor salonunda bulacaksın mesela. Yani illa o gelsin, onu bekliyoruz. O gelince ben şunu yapacağım. 5 ile 3'ü değil, 3 ile 5'i topla. Ben de sana bunu diyorum. Önce o şeyi yap. Önce onun hissini al. Ondan sonra belki sana onu o getirecek. Yani oraya gitmen, oradaki o madde değil, spor salonunda sevgili bulmak ya da konserde biriyle tanışmak değil. Bu da olabilir. Ama oraya gittiğindeki o hissin var ya, bitti. Sana her şeyi getiren bu hissin sadece. O hisse nasıl gireriz? Şimdi bundan bahsedeceğim. Hep nasılları anlatacağım dedim ya, aslındaları anlatacağım dedim ya. Önce yaşadıklarından benzetebilirsin ya da yeniden hisset. Daha önce hiç yaşamamış olabilirsin ama o bizim içimizde bir yerde var, onu yaşart. Yani şöyle, o tuş var ama sen o tuşa hiç basmamışsın gibi düşün, anladın mı? O tuşa bas işte. Yani bizim içimizde daha keşfetmediğimiz o kadar çok şey var ki ve bunu yapmak gerçekten kolay. Şöyle düşün. Mesela işte hiç kürek yapmadın, hiç kano yapmadın. Yap. Yani şey, belki de en sevdiğin yemek henüz tadını bilmediğin yemektir gibi bir şey bu. Yani içimizde henüz hiç keşfedilmemiş duygular var. O tuşa bas sadece. Sadece hissederek ve hayal gücüyle başarabilirsin. Başarabiliriz. Başardım defalarca <laughs> arkadaşlar. Yani bu o kadar muazzam bir şey ki. Yani hayalle gerçeği ayırt edemeyen bir mekanizmaya sahipsek neden her gece uyumadan önce o teta frekansında hayal etmiyorsun? Yani gerçekten küçük adımlarla, yani her gece her gece yap mesela. Yani her gün spor yapmak gibi. Ya biz aslında şöyle bir gerçek var. Biyolojik, fiziksel olarak biz bir kas çalıştırıyoruz. Spor yaptığında, ses eğitimi aldığında hepsi nasıl bir günde olmuyor? Bir süreç istiyor. Böyle bir yayma gerekiyor ona. Böyle küçük adımlarla büyük sonuçlar getiriyor, doğuruyor bize. Ve biz bunu istiyoruz. Ve aynı şey, biz şu an bir beyin kasını çalıştırıyoruz ve bir günde olmuyor bu. Onun için ben şey anlamıyorum. İşte bir ritüel, sanki yemek tarifi gibi ritüel bulmuş, yaptım olmadı. Peki ne zamandır bu konuların içindesin? Gerçekten yaratıcının sana verdiği bu bedeni, bu ruhu ne kadar merak ediyorsun? Ne kadar araştırdın, ne kadar deştin kendini, ne var benim içimde, benim gücüm ne, ne kadar ben ne yapabiliyorum dedin.
Ben yaptım olmadı, inanmıyorum bunlara. Seçim sizin. Böyle bir sistem var. Kullan ya da kullanma ama işe yarıyor. Evet, hisset dedik, yap dedik. Nasıl yapacağımızı, nasıl hissedeceğimizi, nasıl mış değil ol olacağını anlattım. Şimdi mesela bir de şöyle bir şey var. Anda kalmak. Bu ne? Neden? Nasıl? Nasıl yapılır? Şimdi bizim dedim ya, istediğimiz herhangi bir şey. Bizim ne istediğimizin hiçbir önemi yok. İster bir duyguyu hissetmek iste, ister işte değerli hissetmek, ister bir maddeye sahip olmak iste, işte atıyorum ister bir işte başbakan olmak iste, neyse ne. Hepsinin ortak noktası frekans, bir frekans. Maddelerin de farklı frekanslarla titreştikleri için bize öyle görünüyorlar. Hepsi aynı. Hücrenin en küçük yapı taşı birimine, maddenin pardon, hücre. <laughs> Biraz düşüncelerim önden gidiyor. Aynen hücre gibi frekansta. Hepsinin ortak noktası var. Hepsi bir frekans. Ortak noktası, yani hayallerimizin gerçekten gerçekleştirmek için aynı frekans gibi, maddelerin ortak noktası gibi hayallerini gerçekleştiren insanların ortak noktası ne? Arkadaşlar, kendini sevip yeterli hissetmek. Ben son zamanlarda bunun üstüne o kadar gidiyorum ki yaptığımı zannediyorum ama işte bu bir yol, hiç bitmiyor. Kendini kusurlarınla kabul etmek ya, çok zorlandım ben. Hala daha yoldayım. <laughs> Bitmeyecek. Şöyle, tamam ya ben böyleyim. Ben tamam böyleyim. Kabul edeceksin kendini. Mesela sağlıklı beslenmek istiyorum, cips yiyorum. Yapmamayı dene elbette ama sonra yapamadın diyelim. O cips yiyen Zümra'yı kabul et. Bak onu kabul edebilirsen var ya, olay bitmiştir. Yani bak bu kadar. Yani sen de negatif bir özellik var. Değiştirmeye tabii ki çalış. Değiştirebilirsen ne ala, harika. Kendini öyle yeterli hisset, yine sev. Kabul et, tamamım ben oldum buyum. Hani kendin bu arada oldum derken geliştirmeyi ihmal etme. Kabul et kendini o halinle, o versiyonuna, tamamım de. Memnun ol kendinden. Negatif bir şey var. Değiştirmeye çalıştın. Değiştiremedin. Değiştirdin dedik. İkinci senaryo, değiştiremedin. Kabul et ya, eğer o halini kabul edersen gerçekten olay bitmiştir. Ya çünkü sen kendini layık görüyorsun, anladın mı? Mesela çok çok iyi arabaların içinden çok böyle saçma sapan insanlar inmiyor mu? Ya da gerçekten çok saygısız, işte çok kötü özelliklere sahip insanlarla tanışıyoruz. Vay be diyoruz işte. Vay bunların neleri var falan. Ya bu tabii ki kötü bir şey. Yargı var işin içinde. Çok daha başka şeyler var ama demek ki o ona kendini layık görmüş ve elde etmiş. Bu dünyada ona sahip. Maalesef ki sahiplik var böyle bir şey. Yani bu da yok. Bu başka bir video konusu. Çok uzun bir şey ama olduğunu çekersin. İstediğini değil dedik. Üçüncü maddemiz. Bitiyor video.
O ol. Hayallerini gerçekleştirmiş çoğu insanın ortak noktası. Bu zihnimizi nasıl kodlayacağız? Nasıl biz doğru manifest yapacağız? Tek bir şey var. Rahat ol. Olsa da olur, olmasa da olur. Ama olacak eminim. Beklentim yok, isteğim yok. O kadar rahatım ki. Çok oldu. Oldu zaten. İşte şu anda gelecek diye bir şey var mesela. İşte şu anda <laughs> bunu da anlatacağım. Gelecekte o oldu, ben eminim. Tamam. Tamam, uğraştım, denedim, çalıştım, çabaladım ve oldu işte bu kadar. Bak hiç üstüne gitmiyorum. Bak hiç kovalamıyorum. İşte bu hisse, bu duyguya girebiliyorsanız eğer bitti. Bakın bunu yapın bitmiştir yani. Benim size şu videoda söylediğim o şeyleri yapın bitmiştir. Kolay. Gerçekten sandığınızdan kolay arkadaşlar. Şimdi anla ilgili bir şey söyleyeceğim. Kendini kabul et dedim. Rahat ol. Yani bu o kadar önemli ki oldu. Tamam, rahatım. Şüphe yok, endişe yok. Mesela işte restoranta gidiyorsun. Bir sipariş veriyorsun. Bu çok popüler bir anlatım, benzetme. Garsona sürekli acaba getirdi mi, siparişimi getiriyor mu, aynısını getirecek mi, nasıl? Yani o kadar eminsin ki onun sana onu getireceğinden. Aynı şey, endişe etme, emin ol ve gelecek zaten. Şimdi anda kalmaktan bahsedeceğim. Yine böyle o anahtar yerlerden bir tanesi. Genel olarak manifest doğru yapma mevzusu rahat olmak. Yani anahtar bu. Sakin ol, rahat olmalısın. Mesela meditasyonlarda işte neden bunu istiyorlar? Önce işte mesela psikologlar işte uzan bir, rahatla, nefes al, ver. Neden? Çünkü seni ana getirmek için. O anda aslında hiçbir problem yok. Çünkü problemler her zaman geçmişte, işte gelecekte, mışlarda, belkilerde, kaygılarda, anda %99 bir problem yok. Bu yüzden ana gelebilmeyi istiyor psikologlar falan. Onun için biz ana gelmek önemli diyoruz. Mesela dünkü olan şeyi düşünüyorum. Düşünme eylemi ne zaman gerçekleştirebilirim? Sadece şu anda, başka bir anda gerçekleştirebilir miyim? Gelecekte düşünebilir miyim? Gittim geleceğe düşündüm. O an oldu. Yine an. Gelecekte düşünemem. Demek sadece şu anda düşünebilirim. Ev aldım mesela dün. Ne zaman? O anda. An. Dün. O anda aldım. Dünü konuşuyorum. Şu anda ama. Ev aldığın zaman dündü. Ama bugüne göre. Düne dön. Ne zaman ev aldın? O anda. An. Bunu bir daha dinle. <laughs> Ben de karıştırmayayım diye buraya not aldım. Bunu biraz bakarak okudum. Bunu tekrar dinleyelim. Mesela Zümra diyorum. Z geçti. Bak Diyorum. En son M dedim. D gitti. Bak o kadar o kadar hızlı geçiyor ki o an geçti artık. Artık K dedim. Artığın A'sı yok. R yok, T yok, I yok. K kaldı. Artık. Şu anda sessizlik var. Artık yok. Artık geçti. Artık geçmişte. Artık anda değil. Anda olan şey sessizlik. Yani şunu algıladığımız an var ya. Yani her an yeni bir sayfa açılıyor. Her an. Ve geçmişe takılıp kalmak. Ya bu hayat o kadar hızlı ki bunun için. Geçmişe takılıp kaldığınız her an o kadar kıymetli ki. Bakın yine ne dedim? Yani sen hiçbir şeyi geçmişte gelecekte yapamazsın. Geçmişi bu an düşünürüm. Dün yaptığım şey yine dünün o anıdır. Hani o tekrar dinle dediğim yer var ya. O. Şimdi tekrar tekrar aynı şeyi anlatmıyorum ama yani geçmiş yok, gelecek yok. Sadece şu an var. Başka bir videoda size zamanı bükmeyi öğreteceğim. Olmakla ve anla ilgili bir şey. Efsane bir video olacak. Yani benim gerçekten son zamanlarda tanıştığım çok garip insanlar oldu. Böyle şeylerle ilgileniyorlar ve onların hikayelerini, onların diğer insanlara anlattığında dinledikleri hikayeleri bana aktardılar. Ve benim yaşadığım şeyler zaten hayatımı baştan yarattım yani bambaşka. Ya şu dolap, şu o beyaz yapışkan, şu pembe duvar, şu çiçek benim hayalimdi. Ben şu an içindeyim. Mümkün. Geçmişte hayalin olan şey şu an oldu, tamam mı? Ve gayet normal senin için. Okey, o zaman şu anda hayalin olan şey de gelecekte gayet olabilir ve normal. Mesela ben şu an 22 yaşındayım. Ve 20 yaşındaki Zümra'ya ya şu anki hayatımı al söyle. Ya en basitten nerede yaşadığım, ya şu dolabı aldığımı söyle, tamam mı? Nasıl ya? Gerçekten? Yok artık. 22 yaşındayken mi? Ama ben hani daha zor şeyler düşünmüştüm. O sonsuz ihtimal var ya. İşte onlardan zorları gelmişti aklıma. Aslında bir dakika ben bunu nasıl yaptım falan. Hayır. Bir dakika dur dur. Sonsuz ihtimal. Hiç düşünmediğim bir yolla. O dolabı 2 sene içinde aldın. Evet. Oldu işte. Tamam mı? Ve daha fazlası. Evet arkadaşlar, son bir şey söyleyeceğim. Trafikte nasıl sinirlenmeyiz? <laughs> Bunu da söylüyorum, bitiriyorum. Anda kalmakla ilgili. Mesela beyin, yani bir kası çalıştırıyoruz. Büyük bir şey yapıyoruz burada. Ama sandığımız kadar büyük değil. Dediğim gibi yani spor her gün 15 dakika çalışsan 2 ay sonra vücudunda bir şey görünür olmaya başlar. Meditasyon dedik. Evet. Nefes dedik. Nefes ve anda kalmak. Son bir şey. Son bir şey söylüyorum ve artık gidiyorum. Mesela bir adamla tartışıyorum. Bana bağırdı. Bağırdığı bitti. Bağırması bitti, tamam mı? Ve ben ona tekrar cevap veriyorum. Anda değilim. Birisi bana bağırdı. Çok sakinim.
Ona bağırmıyorum. Andayım. Çünkü o adamın söylediği şey bittiği anda o arada bir boşluk var. Bakın sustum. Bir sessizlik var. Bilerek sustum. Sorun yok. Neden bağırayım ki? Andayım çünkü. Ha, anda olmamak ne demek? Olan şeyin artık o geçmiş, yani Zümra dedim, Z artık geçti ya. Adamın bağırması geçti ya. Onun için derler bir derin nefes al, işte bir besmele çek, bir otur, ondan sonra cevap ver. Çünkü onu yaptığında o kadar sinirli olamayacaksın. Çünkü tekrar o ana geleceksin. O adamın yaptığının etkisi devam ediyor. Yani aslında o etkiye maruz kalmaktır anda kalamamak. Sen olan şeyle ilgilen. Olan herhangi bir şeyin etkisiyle ilgilenme. Onun o etkisinden çık. O zaman her şey okey oluyor. Mesela trafikte sinirlenme. Yani bakın bu çok mümkün ve çok basit. Ama biz bunu zor zannediyoruz. Mesela etki ama işte mesele etki yani. Eğer anda kalabilirsek etkilendiğimiz şeyin zaten özür dilerim. Etkilendiğimiz şeyin zaten onun anda kalamamamız ve onun yansıması, etkisi hala bir işte kırıntısı bir şey olduğunu anlarız. O şeye bile sinirlenmiyoruz aslında. Yani işte adam önüne kırdı. Akşam yemekte ailenle sofrada bile ya bugün bir kaza yapıyordum az kalsın adamı. Belki o adam bunu unuttu. Belki o adam öldü 3-4 dakika sonra, bilemeyiz. Neyse, sonsuz ihtimal. Anladın mı? Mesela belki öldüğünü haberini alsan üzüleceksin. Artık o adama sinirli olmayacaksın. Yani fark et. Ne hissediyorsun? Biz gerçekten ne istediğimizi kendimize itiraf edemiyoruz. Ne hissettiğimizi itiraf edemiyoruz. Bütün derdimiz kendimizle. Gerçekten nesin, ne istiyorsun, ne hissedeceksin? Kendini tanıman gerekiyor ve itiraf etmen gerekiyor ve şeffaf olman gerekiyor ve realiteleri göz önünde bulundur. Sadece hayallerin değil, yani sanılan değil, düşünüyorum değil, realite. Gerçekte olduğunda ne hissettin? Çok sevinmedim. Tamam. Şimdi dileğin olmuş gibi hisset dendiğinde neden <sighs> yapıyoruz? Geçmişteki dileğim olduğunda öyle hissetmedim. Tamam mı? <laughs> Yani trafikteki sinirlendiğimiz kişi bile, o olay, o adam bile değil. Hala onun o etkisi. Bu da işte kendimizi geliştiremememiz, daha fazla içimize dönemememiz, kendimizi bilemememiz, tanıyamamamız, tanımlayamamamız ile ilgili. Bunları yaparsak gerçekten trafikte hiç sinirlenmeyiz. Yani andaysan eğer sinirlenmezsin. Adam bağırdı. Çok basit bir şey. Bardak kırıldı. Etkisi devam ediyor. Bağırdın. Anda değilsin. Bardak kırıldı.
Evet, bardak hala kırık. Ama sana tesir etmiyor ise eğer, işte sen kendini geliştirdiysen asla sana tesir etmez. Baktın, aa kırılmış. Geçmiş zaman. Kırıldı. Past tense. Arkadaşlar. Andasın. O yüzden sinirlenmiyorsun artık. Ben daha size ne anlatayım? <laughs> Bu yazdığım her şeyi kendim uyguluyorum. Anlattığım her şeyi. İşe yarıyor. Yani o bamını buluyorum ben. Her şeyin bir uyguluyorum. Anlatıyorum. Ne olur uygulayın. Lütfen. Yani öyle bir mücevher vermiş ki bizi yaratan, bizim içimize öyle bir şey koymuş ki ya bunu keşfet yani. Ne olur lütfen. Belki bu videoyu izledikten sonra başka hiçbir manifest videosu bile izlemene gerek olmayacak. Çünkü her şeyi anlattım zaten. Ha, zamanı bükme mevzusu da bile bunun içinde de ben onu daha detaylı başka bir videoda anlatacağım inşallah. Ya da burada anlatayım ya. Anlatayım, onu başka videoya sarkmayayım. Hadi buraya kadar gelenler için bonus. Ben şimdi 22 yaşındaki Zümra. Örnek kendim veriyorum. Hayalimde olmak istediğim Zümra işte bankacı, tamam mı? Bankacı Zümra nedir, nasıl giyilir, kimlerle konuşur, ne bilir, kaçta uyanır, ne yer, ne içer. Tamam mı? Bu istediğim versiyonumu çok iyi tanımam gerekiyor. Dedim ya, ne istediğini bil, kendini kandırma, itiraf et. Ettim. Birleştireceksin. Yani oymuş gibi davranmayacaksın. O olacaksın. Mış gibi değil bu. O olacaksın. O ol. Yok değil mi? Bir işin yok. Tamam kalk. Bilgisayarla oyna. Bir şey yap, araştır. Bankacıymış gibi. O işle ilgili bir şeyler öğren, ilgilen. Yani internet var. Sonsuz bilgi hazinesi. İşte orası neyse. Heyecanlanıyorum böyle yaptığım şeyleri size de yapın diye anlatırken. Oluyor. Önce ol, önce hisset. Ondan sonra o şey geliyor. Bankacı da oluyorsun, araban da geliyor, oraya da taşınıyorsun, o insan da geliyor. Neyse ne. Tek derdin kendinle. Bunu unutma. Kendi üstüne çalış, her şey hallolur. Görüşürüz.